Gece gündüz demedi, koştu cepheye gitti. Ülkeme göz dikeni atam bin pişman etti. Şükürler ki o zor günler senin sayende bitti. Bir ömür verdin bizlere, sen hakkını helal et. Bir ömür verdin bize, sen hakkını helal et.
Evet kıymetli misafirlerimiz, şimdi Ege'ye uzanıyoruz. Manisa'dan değerli bir şairimiz, güçlü kalem, birbirinden güzel eserlere imza atan halk şairi, yazar Özlem Çetin sizlerle. Buyurun efendim, sahne sizin. Özlem Hanım.
Sayın Kaymakamım Hüseyin Taha Bey, Sayın Kaymakamım Melike Hanım, başta olmak üzere Hatay halkı, hepiniz hoş geldiniz. Hatay'a yazdığım bir şiirimi icra edeceğim. Yetmiyor Hatay. Sayamadım yitip giden canların, dizildi tabutlar, yetmiyor Hatay. Şehrinin üstünde uçan kuşların, yıkıldı yuvası, ötmüyor, ötmüyor Hatay. Gözyaşın asidir, aktı içine. Habibin accarı kattın acına. Deprem ağıları döktü aşına. Bacalardan duman tütmüyor, tütmüyor Hatay. Yüreğin amiktir, yıkık yolların. Bedenin yaralı, kırık kolların. Dünyayı ağlattı muhtaç hallerin. Kervanların durmuş, gitmiyor, gitmiyor Hatay. Kesik damarların akıyor kanın. Göçüğün altında binlerce canın. Karanlık içinde kaldın ey canım. Gece gündüz şafağa çatmıyor Hatay. Ard arda yaşadın yıkımlı deprem. Yangın, ölüm, acı doludur heyben. İnsanların gitti, kalmadı zerren. Bozuldu bağların, tutmuyor, tutmuyor Hatay.
Enkazın altında çırpındın durdun. Taş, toprak, demir göğsüne vurdun. Sönmez yangınların alevdin, kordun. Boğazından lokma geçmiyor, geçmiyor Hatay. Arzu ettim seni yıllar önceden. Görseydim yüzünü şehrin çökmeden. Depremin göçüğü bastı geceden. Çığlığın aklımdan çıkmıyor, çıkmıyor Hatay. Bir daha, bir daha üzücü günler yaşamak istemiyoruz. Ben Hatay'ı yıllar öncesinden, 40 yıl öncesinden görmek istedim ve çok sevdim anlatılanlarla, annemin babamın anlattığıyla. Hatay'ı sizleri tebrik ediyorum saygılarımla.
Şairimiz Özlem Çetin'e acılarımıza tercüman olan bu güzel şiir için çok